Bugün saat problemleri konumuz. Saatlerle ilgili problemler çözeceğiz. Evet, öğrencilerimiz için şu şekilde problemler hazırladım. Bunların arasından seçeceğim bazı zor problemleri beraber çözerek nasıl çözüleceğini anlamaya çalışacağız. Evet, ilk sorumuz şöyle. Öncelikle soruyu çok dikkatli okumalıyız. Anlamadıysak bir kez daha okumalıyız. Ve ben de okuyarak başlıyorum. altı ellide evden çıkarak okula giden Zehra on iki kırkta tekrar eve döndü. Zehra okulda ne kadar kaldı? Evet, problemimizde bir olay var. Bu olay Zehra'nın okula gitme olayı. Evet, kahramanımız Zehra okula gidiyor. Evet, olayların bir başlangıç noktası vardır, bir de bitiş noktası vardır. Başlangıç noktası, bitiş noktası, bir de olayın süresi. Bu üçünden biri sorulur zaten. Evet, bizim problemimizde bu unsurlardan hangisi verilmiş ona bakalım. altı ellide evden çıktı dediğine göre demek ki olayın okula, okula gitme olayının başlangıcı altı elli yazdım hemen. Ve on iki kırkta tekrar eve döndü dediğine göre demek ki olayın bitiş saati de belli, on iki kırk. Peki bizden ne isteniyor? Olayın süresi isteniyor. Yani okulun okulda kalma süresi isteniyor. Evet, gördüğünüz gibi bu bir matematikteki fark bulma olayı gibi. İki sayının farkı aradaki e, miktar bulunuyordu biliyorsunuz matematikte bununla ilgili çok soru çözüyorduk. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bu tür e, saat problemlerinde büyük sayıdan küçük sayı çıkarılmaz. Peki ne çıkarılır? Olayın bitiş saatinden başlangıç saati çıkarılır her zaman. Çocuklar, burası çok önemli. Bir daha söylüyorum. Olayın bitiş saatinden başlangıç saatini çıkararak olayın ne kadar sürdüğünü bulabiliriz. Evet, burada da olayın süresini bulacağız şimdi. Ee, ne yapacağım? on iki kırktan altı, e, altı elliyi çıkararak ok-, e, okulda kalma süresini Zehra'nın bulacağım. Hemen yazıyorum. on iki kırk, altına yazıyorum altı elli. Evet. Çocuklar, ben bunu ayırıyorum. Burası dakika evi, burası saat evi diye. Evet, artık çıkarabilirim. kırk dakikadan elli dakika çıkmaz. E, ne yapacağım? Hemen komşuya gidiyoruz biliyorsunuz. Saat komşuma diyorum ki bana bir, bana dakika ver, dakikalarım az, çıkarma işlemi yapamadım. O da diyor ki bende bir saat var, sana bir saat vereyim. Evet, bir saat bana veriyor. Bir saat verdiği zaman dakika bölümüne gelirken o bir saat altmış dakika olarak geliyor. Yani para bozdurur gibi saati bozduruyoruz. Bir saat altmış dakika bozdurup buraya yazıyoruz. Burada zaten kırk dakika vardı. İkisinin toplamı yüz dakika oldu. Burada epey bir dakika birikti.
Bu durumda artık elliyi çok rahat çıkarabilirim. yüz dakikadan elli dakika çıkınca burada elli dakika kaldı. Gördüğünüz gibi dakika evinde elli dakika buldum. Şimdi saat evine tekrar dönelim. on iki saatten bir saatini dakika evine gönderdiğim için burada on bir saat kaldı. on birden altıyı çıkaracağım. on birden altıyı çıkarttığım zaman burada da beş saat olarak saat evine yazabiliriz. Evet, demek ki altı ellide evden çıkarak, e, okula giden Zehra beş saat elli dakika okulda kalmış ve on iki kırkta tekrar eve dönmüş. Evet çocuklar, diğer problemimize geçelim. Evet, yine problemi okuyarak başlıyorum. yirmi kırk sekizde uyan, uyuyan Halil sabah altı otuzda uyandı. Halil kaç saat uyudu? Evet, bu, e, problemdeki hikayemizin kahramanı Halil. Olay ne? Uyuma olayı. Deminden olay, e, okula gitme olayıydı. Bu defa uyku olayı. Burada da üç unsur var yine. Uyku olayının başlangıcı, uyku olayının süresi ve uyku olayının bitişi. Peki bu problemde bunlardan hangisi verilmiş bakalım. yirmi kırk sekizde uyuyan Halil dediğine göre demek ki Halil'in başlangıcı, e, olayın başlangıcı yirmi kırk sekiz yazalım buraya. Evet, Halil sabah altı otuzda uyandı diyor. Demek ki olayın bitişi de, uykunun bitişi de altı otuzmuş. Halil kaç saat uyudu diyor. Demek ki uyku olayının süresini bize yine soruyor. Deminki problemde olduğu gibi. Ne yapıyorduk? Ee, bitiş, olayın bitişinden olayın başlangıcını çıkarıyorduk. Olayın bitiş saati altı otuz yazıyorum buraya. Olayın başlangıç saati de yirmi kırk sekiz. Evet. Her zamanki gibi burası dakika evi, burası saat evi, üzerine yazdım. Evet. Şimdi aradaki farkı, e, bulacağız. Uykunun süresini bulacağız, çıkaracağız. otuz dakikadan kırk sekiz dakika çıkar mı? Çıkmaz. Yine komşuya gittim. Bir saate dedim ki bana dakika lazım. O da dedi ki ben sana bir saat vereyim. Verdi. Bir saat otuzun üstüne geldi altmış dakika olarak. O zaman burada kaç dakika birikti? doksan dakika birikti. Artık doksan dakikadan kırk sekizi çok rahat çıkarabilirim. Evet, sıfırdan sekiz çıkmaz. Burada bir onluk aldık. Burası oldu on. Burada kaldı sekiz. ondan sekiz çıktı iki. sekizden dört çıktı dört. Demek ki burada kırk iki dakika kalmış.
Evet, saat evine dönelim. Bu altı saatten bir saatini verince burada beş saat kalmıştı. Evet, şimdi düşünelim, beş saatten yirmi saat çıkar mı? Tabii ki çıkmaz. Peki ne yapacağız şimdi? Benim dakikam eksik olduğunda hemen yan komşumdan saatten istedim. Peki saatim eksik olduğunda nereden isteyeceğim? Evet, saatim eksik olduğunda da şöyle düşüneceğiz. Evet, beş saatten önce dört saat, dört saatten önce üç var, üçten önce iki var, ikiden önce bir var. Peki birden önce ne var? Tabii ki geçen günün, geçmiş günün, eski günün yirmi dört saati var. Yani eski güne gideceğiz. Eski güne diyeceğiz ki benim saatim kalmadı. Bir az geldi bana, bir saat ver. O da diyor ki ben gün hanesiyim. Günüm ben, bir günüm. Ben sana yirmi dört saat vereyim, bir gün vereyim. Sen bunu kullan. Ve eski güne teşekkür ediyoruz. yirmi dört saati oradan alıyoruz. yirmi dört saate beş eklediğim zaman burada yirmi dokuz saat yapıyor toplamı. Artık yirmi dokuz saatten yirmiyi çok rahat çıkarabilirim. yirmi dokuzdan yirmi çıkınca da dokuz saat kalıyor. Evet, buradan da şunu söylüyoruz artık. yirmi kırk sekizde uyuyan Halil dokuz saat kırk iki dakika uyumuş ve sabah altı otuzda uyanmış. Evet çocuklar, bu sorular oldukça zor sorular. Lütfen çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. dört ellide parka giden Zeynep üç saat yirmi yedi dakika oyun oynayıp eve döndü. Zeynep eve geldiğinde saat kaçtı diye soruyor. Evet, olayımızı anlamaya çalışalım. Olay kahramanımız Zeynep. Olayımız ne? Zeynep'in oyun oynaması. Evet, oyunun o zaman olay oyun ise oyunun bir başlangıcı ve bir de bitişi olmalı. Zeynep parka gider gitmez oyuna başladığına göre başlangıcına ne diyeceğiz? dört elli. Evet, sıfır dört ellide evden gitmiş parka oyun oynamaya başlamış. Ve diyor ki Zeynep üç saat yirmi yedi dakika oyun oynadı. Bu defa bu problemde dikkat ederseniz oyunun süresi verilmiş bize. Oyunun süresi ne kadarmış? üç saat yirmi yedi dakika. üç saat yirmi yedi dakika oyun oynadıktan sonra Zeynep eve dönmüş. Diyor ki Zeynep eve geldiğinde saat kaçtı? Dikkat ederseniz bu soruda üç unsurdan başlangıç verilmiş, olayın başlangıcı, olayın süresi verilmiş. Olayın bittiği saat bize soruluyor. Bitiş saatini nasıl bulacağız? Evet, bunu bulmak için başlangıç saatimize üç saat yirmi dakika eklediğimiz zaman bitiş saatine ulaşırız. E, bu diğer sorulara göre belki de daha kolay gelecek size. Hemen e, evet dört elliye üç saat yirmi yedi dakika ekleyeceğim. Evet, her zaman yazdığım gibi burası Dakika evi burası. Saat evi diyorum ve topluyorum. dört ellinin üstüne üç saat yirmi yedi dakika eklediğimiz zaman saat kaç olur? Evet, dakikaları toplayayım. elli ile yirmi yediyi toplayalım. sıfır, yedi daha yedi, beş, iki daha yedi. yetmiş yedi dakika yaptı burası. Evet, buraya bakalım. dört, üç daha yedi. Evet, e, saatimiz bitiş saati, o Zeynep'in oyununun bitiş saati yedi yetmiş yediymiş. Evet çocuklar, burada bir gariplik, bir tuhaflık var değil mi? Saat yediyi yetmiş yedi dakika geçebilir mi? Geçemez. Yani böyle bir saat hiçbir zaman olmaz. Peki ne olur en fazla? yediyi en fazla elli dokuz dakika geçebilir. yedi elli dokuzdan sonra saat sekiz olur. Yani yedi yetmiş yedi dakika geçti dersek yanlış demiş oluruz. Bu durumda ne yapacağız? Bu yetmiş yedi dakikanın içerisindeki o fazlalık altmış dakikayı alıp saat bölümüne göndereceğiz. Yani yetmiş yediden altmışı çıkarıp altmış dakikayı, yani bir saati gönderiyoruz saat bölümüne. Burada yedi saat vardı. Bir saatte yan dakika bölümünden gelince burada sekiz saat oldu. Peki yetmiş yedi dakikadan altmış dakikayı gönderince burada kaç dakika kaldı? on yedi dakika kaldı. Bu durumda şöyle diyeceğiz. Evet, dört ellide parka giden Zeynep üç saat yirmi yedi dakika oyun oynadıktan sonra sekize on yedi geçe oyunu bırakıp eve dönmüş. Evet, diğer soruya geçelim. Bu son sorumuz. Evet, yine soruyu okuyarak devam ediyorum. Sabah sekiz onda uyanan Efe dokuz saat otuz beş dakika uyuduğuna göre akşam kaçta yatmıştır? Evet, şimdi kahramanımız Efe. Efe'nin yaptığı olay ne? Yine uyku olayı. O zaman bu uykunun bir başlangıcı, bir bitişi, bir de süresi olmalı. Bu problemde hangileri verilmiş? Çok dikkatli bakalım. sekiz onda uyanmış. Demek ki uykudan uyanmış. Yani uyku bitmiş. Dolayısıyla da bitiş saati olarak sekiz on yazıyorum. Efe diyor ki dokuz saat otuz beş dakika uyumuş. Uykunun süresi verilmiş bize. Ne kadar uyumuş Efe? dokuz saat otuz beş dakika. Evet çocuklar, burada bizden istenen akşam kaçta yatmıştır? Yani uykunun başlangıcı bilinmiyor. Bu durumda ne yapacağız? Evet, bitiş saatinden dokuz saat otuz beş dakika öne doğru geleceğiz. Yani çıkarma yapacağız ve başlangıç saatini bulacağız. O zaman ne yapacağız? Yazalım. sekizi on geçeden dokuz saat otuz beş dakikayı çıkarırsak, öne doğru gelirsek başlangıç saatini çok kolay bulabiliriz.
Evet, her zamanki gibi üstüne yazıyorum. Burası dakika evi, burası saat evi. Önce dakikalardan başlayalım çıkarmaya. on dakikadan otuz beş dakika yine çıkmaz. Yine saat bölümünden gidip istiyorum dakika. O da diyor ki ben sana bir saat vereyim. Bir saat veriyor bana ve burada kalıyor yedi saat. Burada oluyor. Bir saati bozdurduğum zaman altmış dakika geliyor buraya. Burada yetmiş dakika birikiyor. yetmiş dakikadan otuz beşi artık çıkarabilir miyim? Çıkarabilirim. Evet, sıfırdan beş çıkmaz. ondan beş çıktı beş. Buradan bir onluk alıp buraya verdiğim için burada kaldı altı. altıdan üç çıktı üç. Evet, dakika bölümünde otuz beş dakikaya ulaşıyorum. Evet, şimdi saat bölümüne bakalım. Burada sekiz saat vardı. Bir saatini dakika hanesine verdiğim için burada yedi saat kaldı. Ve yediden dokuz saat yine çıkmaz. Ne yapıyorduk? Dakika nasıl saatten istiyorsa biz de bu yedi saatten önceki günden istiyoruz. Önceki gün geçmiş güne, eski güne gidip diyoruz ki bana saat ver. O da bana diyor ki al sana benim bir günümün saatlerinin hepsini sana veriyorum. O yani yirmi dört saat veriyor bana. yirmi dört saate yediyi ekliyorum. yirmi dört, yedi daha otuz bir yapıyor çocuklar. Artık bir sürü saatim var. dokuzu çıkarabilirim. otuz birden dokuz çıktığı zaman yirmi iki kalıyor. Yani yirmi iki saati buradan bulmuş oluyorum. Peki bu ne manaya geliyor? Ee, yirmi iki otuz beş, yani saatimiz yirmi iki otuz beş oluyor. Başlangıç saati yani bu. Buraya yazıyoruz. yirmi iki otuz beş. Evet, yani problemimiz aslında şöyle. yirmi iki otuz beşte Efe uyumuş ve dokuz saat otuz beş dakika uyuduktan sonra sekizi on geçe uyanmış. Evet çocuklar, dikkat ederseniz bu sorular oldukça zor. Anlamadığınızda videoyu tekrar tekrar dinleyip bu tür soruları çok kolay yapabileceğinizi düşünüyorum.